Buyurun. Özel biri olmalı herhalde.
Evet, en sevdiği şair. Bugün doğum günü olduğu için ona özel bir hediye almak istedim. Bir de imzalı olsaydı şahane olacaktı biliyor musunuz?
<laughs>
Bir keresinde bana bu şiirden bir iki mısra okumuştu. Ezberden okuduğuna göre onun için anlamlı bir şiir. Ya başkası olsa gider basit bir şey alırım. Takı, çiçek, kıyafet ama...
Sen de ona çok özel bir şey yapmak istedin.
Evet. Çok kırdım kalbini. Çok üzüldüm. Dengesiz davrandım. Bilerek yapmadım ama sonuçta yaptım. Şimdi de geri alamıyorum tabii. Belki bu hediyeyle biraz olsun gönlünü alırım. Yani umarım beğenir.
Neden beğenmesin ki? Bir kere iyi düşünmüşsün. Özel bir hediye olması için uğraşmışsın. Kalkıp da Gümüşdere'ye gitmişsin. Orada bir bostan var.
Gümüşdere mi?
Evet. Kapıdan girince sola doğru değil, sağa doğru ilerlemişsin. Orada herkesin ayrı küçük küçük yerleri var. Sen de gitmiş Sabiha'yı bulmuşsun. Sebzelerini sularken. Sonra da kitabı da imzalatmışsın. Kızın bütün bu yaptıklarını bilmesine gerek yok. Ama bilse çok hoşuna giderdi bence.
Yani şu an orada mıdır?
Bak dediğimi yap bence evlat. Sen şimdi doğru oraya git. Sabiha bu saatlerde hep oradadır. Ama dikkat et, tersi pistir. Eski karım olduğu için söylemiyorum ama ben bile mecbur kalmadıkça ona bulaşmıyorum. Benden sana tavsiye.
Tamamdır.